Evet can dostlar, yıl 2002, seri şekilde Aşatma Teyze öyküleri yazdığım seneler. Bizim Latif, yani Latif Doğan 2002 yılında Kurtulam Gitsin kasetiyle acayip bir patlama yapmış. Öncelikle Güneydoğu ve Güney illerinde herkes Latif Doğan'ı söz etmekte ve dinlemekte olduğu yıllar. Ben de kalemime sığandım ve Aşatma Teyze ile Latif'i buluşturmaya çalıştım. Teyze ve komşuları günlük işlerini bitirmişler. Aşatma teyzenin evinde hep birlikte oturmaktadırlar. O sırada Aşatma teyze lafa başlar. Kele anam, o günler televizyonu açtım ki bizim Latif söylüyor. Bir de tatlı söylüyor ki ömürlü olasıca. Irgalana ırgalana. Oradaki mahluğun alayının çepik çalmadan elleri kırıldı aynı. O sırada diğer komşusu Nazlı, her daim söylüyor anam, televizyonlarda her daim söylüyor. O günler Kanal D'de bile gördüm ben. Ömürlü olsun, yiyin tatlı düğün ederdi. Onun ettiği düğünde düğün sahibi belini kıra kıra gezer, hiç düğünün kayıtını çekmezdi. Teyze gene anası Aşe de bir kadın kişi. Acılarını görmeye şeyle. Bunların hepsi püngül püskül beş çağıyla, gelin başıyla kaldı. Başlarını bekledi, kilimler temizledi, savanlar katladı. Hepsini hora geçirdi. Biti de günlerini göre şeyle kurban olduğum beleyki. To Adana'da, Antep'te, radyolarda akşama kadar Latif'i dinliyor millet. Türkülerinde bir de Besni dedim mi aynı ciğerime sokasım geliyor kendini. O günler Hasan Ağa da beraber çıktı tamam Kanal 7'de. Hele ne tatlı şiir okudu maşallah. He he, Şebnem'in programıydı. Kele bir de babasına yazdığı mektup mahluğu yerden yere vurup yiyin ağlattı. Aman ikisi de bir örnek. Aşe de, Müzeyyen de çağları uçun ellerine estiğin saçlarını süpürge ettiler oncasına. Allah acılarını göstermeye şeyle kurban olduğum belek. Amin, amin. O günler Besni'ye gelmişti Latif. Yolda beni gördü. Oy Aşatma bacı deyin boynuma sarıldı. Ömür bereketi vere şeyle kurban olduğum. Aynı baktım ki bizim Latif. Hiç kalaklanmamış, ömürlü olsun.
Aman ömürlü ola, ben de oldu bitti severim Latif'i. Çağıyı gözlerler deyin, yüreğim yarılıyor aynı. Gözü olanın gözü çıka şeyle. O sırada Aşatma teyze dualara son noktayı koyar. Ondan yana hiç korkmayın. Hiç kayıt etmeyin. Ona anasıyla benim ettiğim dualar yeter de artar bile. Bir başkadır bizim Besni sevdamız.